Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları 5. Sınıf Matematik Atölyem kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Değerlendirme testi 62'deyiz arkadaşlar. Birinci sorumu büyütüyorum. Bir sınıftaki öğrencilere en sevdiğiniz renk hangisidir sorusu sorulmuş ve cevaplar aşağıdaki gibi olmuştur. Buna ait sütun grafiğini istiyor. Maviyi 6 kişi seçmiş. C seçeneği ile D seçeneği elenir. Sarıyı 4 kişi seçmiş. İkisi de aynı. Kırmızıyı 6 kişi, A seçeneği gitti. Doğru cevabım B seçeneğimde. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 5 TL'den 9 tane var arkadaşlar. Burada demiş ki B seçeneğinde en fazla 5 TL'lik para vardır. Doğru. En az 10 TL'lik para vardır. Doğru. 20 TL'liklerin toplam değeri 1, 2, 3, 4. 4 tane 20 var. 20 çarpı 4'ten toplam değeri 80 TL'dir. Ama 100 TL demiş arkadaşlar. Yanlış. 50 TL'liklerin toplam değeri 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. 50 çarpı 6'dan 300 TL'dir. Burası doğru. Yanlış olanı zaten bulmuştuk. Aşağıdaki grafik bir otomobil firmasının Ocak ayında ürettiği arabaların rengini göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? En fazla beyaz renkli araba üretmiştir. Bakıyorum, doğru. Beyaz renkli araba sayısı kırmızı ve gri renkli araba sayısının toplamı kadardır. Kırmızı ve griyi topluyorum. 40 ile 60 100 yapar. Doğru. En az kırmızı renkli araba üretmiştir. Doğru. Toplam 330 adet araba üretmiştir demiş. Bakalım. 70 tane siyah, 40 tane kırmızı, 60 tane gri, 100 tane beyaz, 50 tane mor. Toplayalım. 7 ile 4'ü topladım 11, 6'yı ekledim 17, 17'ye 5'i ekledim 22. 2'yi yazdım, elde var 2. Burası 320 yapar ama 330 demiş, yanlış. Grafiğe uygun sıklık tablosunu istemiş bizden. 2021'de 300, 2022'de 700, 2023'te 400 tane telefon satılmış. Doğru cevabım A seçeneğimde.
Bir araba galerisinde bulunan arabaların renklerine göre dağılımı sütun grafiğinde gösterilmiştir. Çetele tablosunu istiyor. Maviden 6, burada 6, burada 8, burada 7, burada 6. B ve C seçenekleri gitti. Siyahtan 8, burada 2 tane var, burada 8 tane var. O zaman doğru cevabım D seçeneğimde. Diğerlerini de kontrol edelim. Griden 2, beyazdan 12. D'yi işaretledik. Fatih'in kumbarasındaki para miktarının günlere göre değişimi sütun grafiğinde verilmiştir. Fatih gün içinde kumbarasından ya para almış ya da kumbarasına para atmıştır demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Salı günü kumbaradan para almıştır diyor. Evet arkadaşlar, azalma olmuş. Çarşamba günü kumbaraya para atmıştır. Doğru, artma olmuş. Perşembe günü kumbaraya 25 TL artmıştır demiş. Buraya baktığımda arkadaşlar 20 TL vardı, 25'e çıktı. O zaman 5 TL atmıştır. Burası yanlış. Cuma günü 15 TL almıştır diyor. Hemen bir gün öncesine bakıyorum. 25 TL varmış, 10 TL'ye düşmüş. O zaman 15 TL almıştır. Doğru. 7 ve 8. soruları grafiğe göre cevaplayınız demiş. Elif soruların kaçta kaçını cuma günü çözmüştür? Topluyorum önce. Cuma 50, cumartesi 100, pazar 75. Buranın toplamı 225 yapar. Toplamda 225 soru çözdü. Peki bunun kaç sorusunu cuma günü çözdü? 50 tanesini. 25 ile sadeleştirdim. 2 bölü 9 geldi. Burası doğru cevabım. 8'e geldim. Elif'in cumartesi günü çözdüğü soruların 21 tanesi yanlış, geriye kalanlar doğru olduğuna göre cumartesi günü çözdüğü sorulardaki doğru sayısını istemiş. Cumartesi günü 100 soru çözdü. 100'den 21'i çıkarıyorum. Burası 79 yapıyor. Yani 79 tane doğrusu vardır. Bir belediye lokantasında bir günde satılan çorba porsiyon sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bir porsiyon tarhana çorbası 25 TL. Şuraya yazalım. Bu 25 TL. Mercimek çorbası 30 TL. Ezogelin 20 TL olduğuna göre tüm çorbalardan ne kadar gelir elde edildi? Tarhana 25 TL 60 tane satılmış. 60 çarpı 25.
Eşittir 1500 yapar. Mercimekten 40 tane satılmış 30 TL. Burası 1200 TL yapar. Ezogelinden 80 tane satılmış. 80 çarpı 20 1600 TL yaptı. Bu üçünü topluyorum. Cevabım 4300 TL olarak geliyor. C seçeneğimi işaretledim. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.